Sana bir misal. Sana bir misal. Şimdi burada kardeşlerin, hanım kardeşlerin röportaja çıkıyor, konuşuyor, sohbet ediyorlar. Başı açık diye ne kadar çok yazı geliyor.
Tabii ki.
Nereden geliyor bunlar? Kuşlar mı gönderiyorlar? Rahatsız adam başı açık diye. İstemiyor. İlla ki başı kapalı olacak. Ha başı adam baskı, işte mahalle baskısı bu.
Evet.
İlla ki kapalı göreceğim ben diyor. O konuda samimi ol. Tabii ki mesela Boğaziçi'nde kapalı hanımlar da var, başı açık ama her okulda öyle olmuyor. Mesela başı açıklar fazlaysa okulda, ya bir okul düşün, tamamen mesela yüzde doksan başı kapalı. Veyahut yüzde doksan beş kapalı. on tane genç kız geldi oraya, başı açık. Ne olur? Bir düşün.
Evet.
Tabii.
Sahip çıkarlar mı onlara? Bazı yerlerde bu olmuyor işte bu. Şimdi mesela sen İran'da başı açık bir hanım gidebiliyor mu? Gezebiliyor mu? Gezemez.
Evet.
Hemen baskı. Çünkü orada sistemi oturtmuş adamlar. Başı açık hanımlara mutasip semtlerde çok şiddetli baskı oluyor. Rahatsız ederler. Mesela giderken sokakta laf atanlar, değil mi? Onu e, rencide edecek tavırda bulunanlar çok fazla oluyor. Bunu nasıl inkar ediyorsun? Yani bunun böyle olmadığını samimi düşünen varsa bana yazsın.
Evet.
Mesela İngiltere'de sorun olmadığı için başörtülüler, baş açıklara baskı yapamadığı için yabancı ülkede hükümetler hiç rahatsız olmuyor. Aa diyor, istediğiniz gibi gelin ya.
Tabii.
Peçeyle de giriyor, çarşafla da giriyor. Çünkü baskı yapmıyor.
Evet.
Uğraşmıyor. Ayrıca ben kendim tespit ettiğim bize gelen maillerdir.
Tabii hocam, evet.
Ben bunu esas alırım.
Tabii ki.
Burada görüyorum.
Evet.
Adamın tahammülü yok.
Tabii.
Ne baş açık hanımlara tahammülü var, ne makyaja tahammülü var. Bir de bu kardeşlerimiz eğer böyle olgun olurlarsa, sevecen olurlarsa her şeyin rahatladığını görürler. Bir tek onun değil.
Evet. İnşallah.
Bütün Türkiye devletlerinde başörtüsü yasak. Hatta dini kitaplar da yasak. Mesela Rusya'da yine yasaklanmış birçok dini eser. Sadece bizim kitaplarımız yasaklanmıyor.
Maşallah.
İnşallah.
Yani bizim kitapların dışında hemen hemen tamamı yasaklanmış durumda.
Korkuyu kaldırsalar insanların üstünden, yani olgun bir ortam olsa hiçbir yasaklama olmaz. Mesela Azerbaycan'da bizim beni seven gençler istedikleri gibi faaliyet yapıyorlar.
Elhamdülillah.
Hükümet hiç çekinmiyor.
Maşallah. Evet.
Çünkü hükümeti yıkmaya bir yönelik tavırları yok. Devleti yıkmaya yönelik bir tavırları yok. Hükümeti ve devleti destekleyen bir tavır içindeler. Herkesi kucaklıyorlar, herkese sahip çıkıyorlar. Başörtülüye başörtüsü herkese sevgi duyuyorlar. E, hükümet de destekliyor. Ama diğer grupların hepsini durdurmaya çalışıyor hükümet. Takip ediyor. Rusya'da da öyle. Ya bağnazlık Türkiye'de yoktur demek yani ben bana inandırıcı gelmiyor. Keşke öyle olsa. Yani samimi inanan varsa bana yazsın ya. Hakikaten ben inanmak isterim yani. Ben başörtülü hanımların bir kısmının başörtülü hanımlardan ne kadar nefret ettiklerini, öfke duyduklarını biliyorum.
Evet tabii.
Bunun olmaması lazım. Ha hepsi yapıyor demiyorum, yoksa çok olgun kızlar var mesela, çok kaliteli hanım kızlar var. Benim mesela beni seven kardeşlerimizin hanım kızları yüzde seksen doksanı başörtülüdür.
Evet.
Yani yüzde on falandır beni seven genç kızlardan.
Evet tabii.
Başörtüsü olmayanların oranı yüzde on falandır.
Evet.
Yüzde doksanın başı örtülü. Ama hepsi olgundur.
Maşallah. Evet.
Hepsi başı açıklara sevgi duyarlar. Saygı duyarlar. Devlete bağlıdırlar. Fitne çıkarmazlar. Makyajlı hanımlara karşı ters tavırları olmaz. Herkesi sevecenler tavırları. Ben biliyorum mesela Mimar Sinan Üniversitesi'nde benim zamanımda başörtülü hanımlar vardı. Gidememişlerdi okula. İki tane genç kız vardı. Çok güzel, sevimliydiler. Benim akademi yılımda gidemediler okula.
Evet.
Ya birçok okulda gidemiyorlar. Ya okula kapısından giremiyor. Değil öyle iş yapmak. Gitse bile ya alay ediliyorlar, ya aşağılıyorlar. Çirkin söz ediyor, laf atıyorlar.
Evet.
Ya bu da çok çirkin. Bunu zaten kınıyoruz.
Tabii. İnşallah.
Ama başı kapalı olana din eğitimi aldıkları için daha olgun olup güzel örnek olup konuyu asıl yatıştırması gereken taraf olması lazım. Evet. Dedim hocam dinliyorum.
İnşallah hocam. Hocam kardeşlerimizin Çorum'dan size yolladığı bir mesaj var. Esselamun Aleyküm Seyit Muhammed Adnan Canımız hocamız. Çorum'da çok sayıda A dokuz T V broşür dağıtım faaliyeti gerçekleşmiştir. Faaliyete katılan kardeşlerimiz Mustafa Kuşçu, Fatma Aksoy, Ayşe Aksoy. Hocam sizi bin dokuz yüz seksen beşten itibaren takip eden ve sizi çok seven bir aile Umre'ye gidecekler. Sizden dua istiyorlar. Biz zaten duanız, duanıza muhtacız. Canımız hocamız bilgilerinizi arz eder, ederiz. Saygılar demişler.
E bak benim canlarım başörtülüler.
Tabii.
Ama çok efendiler. Çok
Maşallah.
Maşallah.
sevecenler.
Evet.
Başörtülü hanımlara sevgi duyarlar. Efendim, makyajlı hanımlara saygı duyarlar. Namaz kılmayana da yine saygı duyarlar.
Tabii.
Orucunu tutmayana da saygı duyarlar. Yani nefret dolu ifadeler kullanmazlar. Değil mi? Birleştirici bir üslup kullanırlar.
Zaten ispat orada da bak. Nerede beni seven insan varsa, ki benim gördüğüm yüzde doksan gibi görünüyor. Hep başörtülü. İftihar ederim. Ya hocam diyor mesela ben çarşaf niyetine başımı örtüyorum diyor. E tamam güzel. Dışarıdaki insanların bir kısmına güvenemiyorum. Çarşaf niyetini örtüyorum.
Evet.
Çarşafa niyetle. E tamam güzel, çok güzel. Ama kimseyi de aşağılamıyorum. Değil mi? Onu soğutacak, İslam'dan soğutacak, Müslümandan soğutacak, karşıt bir tavır içine sokacak eylemlerden kaçınıyorum diyor. E çok güzel maşallah.